iki yetmiş dört setiyle birlikte satış faturası üzerinden irsaliye yazdırılması sağlandı. Satış yönetimi, hareketler altında, satış faturalarında F dokuz menüde yer alan gönder seçeneğinin altına irsaliye gönder, toplu irsaliye gönder seçenekleri eklendi. İrsaliyenin yazdırılması için fatura taslak durumunda olmamalıdır. Satış faturası üzerinden tek bir irsaliye yazdırmak istiyorsak, irsaliye gönder seçeneğini tıklamamız gerekiyor. Açılan satış irsaliyeleri formunda istenilen filtreye göre filtreleme yapıp ardından başla butonuna tıkladığımızda irsaliyeyi görmekteyiz. Eğer satış faturası üzerinden çoklu irsaliye yazdırmak istiyorsak F dokuz menüde gönder seçeneğinin altına eklenen toplu irsaliye gönder satırına tıklamamız gerekiyor. Açılan satış irsaliyeleri formunda istenilen filtreye göre filtreleme yapıp örneğin fiş tarihini dün ve bugün olarak aldığımızda ve başla butonuna tıkladığımızda irsaliyelerin oluştuğunu görmekteyiz.